Cumhuriyet Bayramı ülkemizin kuruluş e, bayramı. E, <clears throat> ama ne acıdır ki bu e, kuruluşla kavgalı insanlar var toplumda. Biz bir türlü <clears throat> ortak paydalarımızı bulamıyoruz. Bazen dini bayramlarda ikileme düşüyoruz, bazen milli bayramlarda ikileme düşüyoruz. Hı hı. Ve ne acıdır ki keşke Yunan kazansaydı diyecek kadar ileri giden Cumhuriyet düşmanlarının elini eteğini öpen siyasetçiler, rol modelleri olmaları gereken insanlar var bu ülkede. Hı hı. Ama bu noktaya niye geldik? Niye toplumun tüm kesimlerini, ya bir ülke kurmuşsun ve dünyanın gıptayla baktı. Bırak dünyayı bir kenara. Orta Doğu bataklığına düşmüş insanların gıpta ettiği ve e, hala can vererek erişmeye çalıştığı değerler. Laiklik, demokrasi, sandık kültürü gibi değerleri bu cumhuriyet getirmiş bu ülkeye.
Evet.
Ama onun e, değerlerini bu ülkede yaşayıp da kullanıp da anlamayan kafalar var. Onların gözüne sokmak lazım yani bu değerleri. Ama e, beni çok üzüyor. Cumhurbaşkanı tek millet, tek bayrak, tek devlet falan filan diye geziyor ama miting meydanlarında maalesef iş uygulamaya gelince böyle bir tablo çıkmıyor Türkiye'de karşımıza.
Evet, yavaş yavaş Cumhuriyet'in altının oyulmakta olduğunu, içinin boşul, boşaltılmakta olduğu bir süreç yaşıyoruz sanki ama
Doğrudur. Demokrasiyle de güçlendirmemiz lazım. Yani kendine cumhuriyet demek çok kolay.
evet, tabii.
Eski Doğu Almanya'da kendine cumhuriyet diyordu.
Evet.
Libya'da İslam Cumhuriyeti, İran İslam Cumhuriyeti, Kuzey Kore'deki Demokratik Halk Cumhuriyeti diyor kendine falan.
Tabii demokrasiyle özdeşleştiği ve de bütünleştiği zaman Cumhuriyet'in bir değeri var.
Yani ama iki değerden de uzaklaşıyor Türkiye. Demokrasi zaten kalmadı ülkede.
Evet.
Ama Cumhuriyet'in getirdiği değerler, Cumhuriyete sadakat, bağlılık gibi kültürü bizlere görev düşüyor, güçlendirmemiz lazım.
Evet.